Selam kıtırcıklar. İtalya'nın pizzası, makarnası dillere destan. Pizzanın hamur inceliğine ve yapılışına göre pek çok çeşidi var. Bugün bunlardan Newyork pizza nasıl yapılıyor onu göreceğiz. Aslında İtalya'daki pizzalardan tek farkı hamurunun kenarlarının çıtı, ortasının nispeten yumuşak olmasıdır. İtalya'da yapılanlar ince ekmek gibi gevrektir. Aslında tarifimiz mozzarella ile yapılır ancak Türkiye'de mozzarella'nın fiyatı malum. Biz de memleketimizin peynirlerini kullanalım dedik. Bence iyi olacak. Evet. Pizzamız için iki buçuk su bardağı un, üç yüz mililitre su, artı mayayı eritmek için iki çorba kaşığı ılık su, bir çay kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz. Üzerinde kullanmak için ben ezine peyniri, kaşar peyniri ve tulum peyniri kullanacağım. Sonra zevkimize göre üzerine domates, kuru soğan, olmazsa olmaz fesleğen ekleyeceğim. Tabii her pizzanın sosu olmalı. Sosu için iki çorba kaşığı domates salçası, bir çorba kaşığı zeytinyağı, iki üç diş sarımsak ve taze kekik kullanacağız. Şimdi hamurumuzu mayalayalım. Ilık suyun içine kuru mayayı eritiyorum. Bu arada büyük bir kasenin içine unumuzu boşaltıyorum. Mümkünse pizza unu kullanmanızı tavsiye ederim. Daha özlü olur. üç yüz mililitre suyun içine tuzu atıp eritiyorum ve ortasını açtığım una yavaş yavaş mayalı suyu ve tuzlu suyu ekliyorum. İyice karıştırarak ve yoğurarak çok özlü bir hamur elde etmemiz gerek. Ne kadar iyi yoğurursanız o kadar çıtır kenarlı bir pizza elde edersiniz. Eze eze yoğurun. Bu aşamadan sonra hamurun dinlenmesi ve mayalanması için en az bir saat bir kenara alıyoruz. O mayalanırken hazırlıklarımızı yapabiliriz. Sarımsakları temizleyip güzelce eziyoruz. Daha sonra soğanı ince ince dilimleyeceğim. Enine değil boyuna dilimlerseniz daha çıtır kalırlar. Sıra peynirlere geldi. Kaşarı rendeliyorum. Diğer peynirleri parçalar halinde kullanacağım. Her noktasından farklı bir tat gelecek. Peynir seçiminizde en önemli nokta susuz peynir olmalı. Taze ve sulu peynirler uygun olmaz. Domatesleri de ince ince dilimledikten sonra fesleğen yapraklarını ayıklıyoruz. Kekiklerin yapraklarını da minik bir tabağa ayırarak alıyorum. Sosumuzu pişirerek yapacağız. Bunun için tavayı ocağa aldım. Önce zeytinyağını koyuyorum. Sonra dövülmüş sarımsağı kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Aman yanmasın. Domates salçasını da ekliyorum. İyice kavrulunca suyla sos kıvamında açıyorum.
Benim salçam tuzlu olduğu için tuz atmıyorum. Siz atın. Kıvamı çok iyi oldu. Ocağı kapattıktan sonra kekikleri de ekliyorum ve soğuması için bekliyorum. Hamurumuz da dinlendi. Tezgahı unlayıp biraz açıyorum ama pizza hamuru elle açılmalı. O nedenle kalanı elimle şekillendiriyorum. Kenarları tombul, ortası ince olacak. Önce bolca sosu pizzanın tabanına yayıyoruz. Sonra peynirleri parçalayarak sosun üzerine dağıtıyoruz. Rendelenmiş kaşarı da ekledikten sonra domates dilimlerini ve kuru soğanı ekliyoruz. Domates ve kuru soğanı istemeyen koymayabilir. Şimdi iki yüz elli iki yüz altmış derecelik fırına atabiliriz. Altı üstü güzelce pişince çıkarıp fesleğenlerimizi de koyduktan sonra soğutmadan yiyoruz. Peynirli Newyork pizza tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonunu tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Her şehirde o şehrin sokak hayvanlarını koruyan, kollayan gruplar var. Onları desteklemeyi de unutmayın. Ben de Eskişehir Besleme grubunu desteklemeye çalışıyorum. Pişire Taşıra YouTube kanalımda pişirip taşırdıklarımı Pişire Taşıra Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz.